Evet arkadaşlar, bugün Metin 2 oyunundaki Dolunay kılıcını yapacağız.
Sen kessin. Adam aradı da. Ne dedi? Ben sizi telefonla konuştum işte.
Ocağımızı yaktık. Ocağımız tam kıvamına geldi. Şimdi bunu sertleştirmesini, ısıl işlemini yapacağız. Kılıcımız şu an pişiyor. Meşe kömüründe eski usullerde nasıl yapılıyorsa ben de şu an bu kılıcı o şekilde yapıyorum. Sadece dövme işlemi olmayacak. Sertliğini 52-54 Rockwell sertliğini ayarlamaya çalışacağız. Tabi bunu test ettiğimizde daha iyi anlayacağız. Bunu testini de yapacağız.
Şimdi Dolunay kılıcının yüzeyini temizleyeceğiz. Bunun üzerinden bir talaş alacağız. Çünkü ısıl işlem esnasında bir tavlanma oluyor. Bu tavlanmayı alacağız, sonra parlatacağız. Yüzeyindeki pürüzlü kısmı aldık. Şimdi çeliğin kendi rengine kavuşturduk. Bunu şimdi ayna gibi yapacağız. Elimde görmüş olduğunuz alüminyum, kök ceviz, gürgen ağacı gibi ağaçlardan güzel bir desen çıkartarak Dolunay kılıcının sapını efsane bir şekilde yapacağız inşallah.
Metin2'de oynadığınız oyunda artı 9 olan kılıcı yaptım. Dolunay kılıcı. Bu kılıcın sapını, yüzeyini o kılıcın aynısını yaptım. Bakalım ne kadar keskin olmuş.